Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Çavushow, yine hepiniz farklı videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz altmış üçüncü güncelleme. Ben zaten oyuna ara verdim biliyorsunuz. Kendimi bu yeni gelen güncellemelere biraz daha adapte etmeye çalışırken bir sonraki güncellemenin de hemen bu kadar çabuk gelmesi beni ister istemez biraz yıpratma yoluna sürdü. Ama böyle bir genel incelediğim zaman hani fazla bir şeyler gelmemiş. Hemen hemen yenilir yutulur şeyler. Şimdi hep beraber sözü fazla tutmadan direkt bakalım bizleri altmış üçüncü güncellemede neler bekliyor. Hep beraber inceleyelim. Şimdi şunu önce bir şöyle bir şey yapayım. Görmeniz açısından. Şimdi Welcome to Update altmış üç işte falan fıstık bunlar. Arkadaşlar şu an e, hani şunun kafanızı karıştırmak gibi olmasın. Böyle direkt basitini anlatayım. Bizim e, hani kapasitemiz vardı ya, e, tapınağımız. O kaçtı şu an? dört mü beş milyon falan kapasitesi var. Arkadaşlar onu şu an on milyona falan çıkardılar diyelim bunun adına, tamam mı? Basitçesi şu. Sadece tapınak değil de adı farklı bir e, şey olacak. İşte infirmary falan yazıyor da hani Türkçe'de telaffuzu ne olur tam bilmiyorum, çevirdiklerinde artık göreceğiz. E, ama bunun hani ben şöyle anladım. Tapınağı hani on milyon on beş milyon kapasite yapmayalım da işte çok şey olur, isyan ederler. Biz farklı bir adda yapalım. Ee, sonra bunu hani revir gibi yapalım. Tapınaktakiler direkt oraya aktarılsın. Sonra bunu da paketlerden veya kamplardan veya kaynak toplayarak da bunları iyileştirme olanağı sunalım diye adı altında bir güncelleme gelmiş. Yani tapınağı on milyon on beş milyon kapasite yapmışlar benim gözümde. Bu sadece adı değişik. Ha ne olur? beş milyona kadarınkini direkt kaynak vererek e, hızlandırmalarla iyileştirirsin. Artık bunda da bir iksir gibi bir şey koymuşlar herhalde. İşte bu ne diyor? İşte kamp ve yine yanlış hatırlamıyorsam kaynaktan hani alabildiğiniz iksirlerle artık veya günlük işlere eklerler. O iksirlerle iyileştirebilirsiniz. Ha ben bunları kasamam işte bayağı bir online falan olmak zordur falan derseniz askerinizi hiç iyileştirmeyin. Yani hani yaralı falan yapmayın. Tapınakta oldukça sürekli iyileştirin. Hiç bu revire gönderme göndermeyin. Hiç bunlarla da uğraşmayın. Direkt bu yani reviri işte kapasiteyi tapınağı hani yükseltmişler, sadece bu. Yani sadece işte paket saçmak adı altında bir güncelleme diyelim buna. Gerek var mıydı? Yok. Tapınağa git on beş milyon yap. Olsun bitsin. Tabi bu benim fikrim ama gelen bu yani. Sonra ne diyor? İşte e, çağ değişiyor arkadaşlar. Ha, her çağda olduğu gibi işte e, çağın verdiği işte etkiler falan az çok biliyorsunuz işte çağda ne verir onu bilmiyorum tabi. Ha bu çağ ne zaman gelir? Şu an sezon var. Ayın Nisan ayının dokuzunda bitiyor. Nisan ayının dokuzu bittikten sonra hemen hani maksimum bir, bir saat sonra gelir. Bir saat de sürmez. Yani o dakika içinde gelir. Gece üçte çağ hemen aktif olur arkadaşlar.
Sonra ne diyor? İşte takvim ödüllerimiz yedi ile yirmi beş arası değişiyor diyor. Ee, Nisan'da. Ee, takvim ödüllerinde de diyor ki şu geliyor. İşte Paragon'u alırız. İmparatorluk çekilişini alırız. Cımbızımız var. Ruhsatımız var. Çeliğimiz var. Ee, kraliyet çekilişimiz var. Şu ne veriyor bilmiyorum. Belki bilenler varsa yoruma belirsin. Bu ne bilmiyorum, ne sandığı. Bunlar zaten ister istemez her türlü alacağız. Güzel. Ee, sonra diyor ki özel etkinlik dükkanımız gelecek. Oradan da işte alacağınız puanlarla bunları alabilirsiniz. Ben şimdi bunların sırasını sizlere söyleyeyim, tamam mı? Puanınızı biriktirin. Direkt bakın şunu yapın. İlk şuradaki paragonu alın. Muhtemelen bu iki yüz elli paragondur diye tahmin ediyorum. Direkt bunu alın. Sonra gelin şu pederin e, sandığını alın. Tamam mı? E, sonra şu e, trinket e, şeyini alın. Sandığını alın. Sonra bu hayvan ruhsatlarını alın. Önce sarıyı, sonra moru, şey mavi. He, şu var. Bakın şu tam ortada bir sandık var. Bu sandık ne veriyor bilmiyorum. Ki eklemişlerse muhtemelen e, bunu da yani iyi bir şeydir. Ve bunu da alın. Ha, eğer iyi bir şeyse Paragon'dan sonra direkt bunu alın arkadaşlar. Ki zaten hani etkinliklerde dereceye girmenize gerek yok. Bütün hani barajlar geçtiğiniz zaman şu üstteki e, puanı veriyor. Her türlü hepsini alırsınız kolaylıkla. İtemlere de bakın, ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Başka da bir şey yok şu anlık burada. Sonra ne diyor? Kamplar. Hani kamplar değişiyor. Bu zaten her güncellemenin olmazsa olmazlarıdır. E, muhtemelen şeyde şan yolu falan da hani bilmiyorum süresine kadar da şan yolu da muhtemelen değişir. Güncellemelerde hep değişiyor çünkü. Sonra buglarla ilgili bir güncellememiz olmuştu. altmış üçüncü güncellemede işte Atlantis'teki buglar hani atma veya atmama sorun oluyordu. Ondan dolayıdır. İşte Shogun'un e, kalesiyle ilgili bir e, bug varmış. Şu an hani ben hiç Shogun'u kullanmadım. Malum yeni geldiğim için e, ne gibi bir negatif şey var bilmiyorum. Onu düzeltmişler diyor. Sonra bu güvenilir arkadaşla ilgili bir kalkan mevzusu var. Onu pek anlamadım. Artık kalkan basamayacak herhalde anlamına geliyor. Ya bu zaten şey, yani kimse zaten bu güncellemelerden sonra artık kolay kolay kalkan unutmuyordu zaten. Unutan da gidip güvenilir arkadaşı direkt basıyordu. Ee, onunla ilgili bir şey. Muhtemelen basamıyor artık. Akınlar makınlar katıldığından dolayı diyor. Yani basamasın artık zaten. Adam sıfırlayamıyor zaten. Adam yok. Evet. Burada da sona eriyor. altmış üçüncü güncelleme umarım hepimiz için faydalı, uğurlu olur diyelim. Hayırlısı diyelim. Ve hani uzun bir aradan sonra oyuna ilk defa geldikten sonraki ilk güncelleme videomu da bu arada çekiyorum. Umarım hayırlısı olur. Ya Bismillah diyelim. Ha, bu güncelleme ne zaman gelir? Ee, şu, şu an muhtemelen daha ön inceleme var. Daha en az gelse, yani en erken gelse bir hafta falan sürer. Ee, bakalım, bekleyeceğiz. Şu tapınak dediğim gibi tapınağı sadece şeyini arttırmışlar, kapasitesini, başka bir esprisi yok. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Farklı bir videoda, daha doğrusu farklı bir güncellemede, muhtemelen diğer altmış dörtte hemen gelir. Tekrar görüşmek üzere. Görüşürüz.
Shutterstock Music.